Ne bu haliniz? Ne oldu size?
Ee, bizim araba çamura battı anne. Onu oradan çıkartmaya çalışırken bu hale geldik.
Tamam. Geçti artık. Atlatacağız. Siz bir yukarı çıkın, duş alın. Ondan sonra oturup konuşalım.
Ne? Neyi konuşacağız anne? Bu durumdan nasıl kurtulmamız gerektiğini mi? Ya sen farkında mısın? Selim'i vurdu, vurdu, vurdu.
Neyse ne, özür dileriz. Yaparız bir şeyler işte.
Ya inanıp gidip adamın ayağına basmadı, camını kırmadı. Çekti, adamı vurdu. Bir özürle üzerini mi örteceksin anne?
Cengiz de benim kocamı, senin babanı öldürdü. Gömdü be gömdü. Onlar ne yaptı? Özür dileriz, üzgünüz.
Ya delireceğim ya, inanamıyorum ya.
Kapandı mı konu?
Şuraya bak. Hepimiz o kadar kirlendik ki hiçbirimiz masum değiliz artık.
Tamam yeter. Toparlanın, kesin. Tertemiz bir sayfa açacağız artık.
Çok şükür iyisin. <laughs> Öyle korktum ki.
Geçti hala, geçti. Geçti.
Sen ne zaman öğrendin olanları?
Dün gece.
Dün gece. Niye gelip haber vermedin? Aa tabii. Senin susman normal değil mi? Ne de olsa kuma olarak gittiğin eve ihanet edemezdin değil mi?
Anne. Rahat bırak halamı.
Ha, ben gelmek istemedim mi sanıyorsun?
Neden gelmedin o zaman Özlem? Hı? Ne yaptılar sana? Niye polise haber vermedin?
Anne. Uğraşma adamla. Uğraşma.
Yazıklar olsun sana.
Yeter, yeter. Yeter.
Dur bakayım, dur bakayım. Bırak. Elini keseceksin. Basma sakın oraya. Ne oldu, ne var? Anlat bakayım bana.
Baba ben Ben çok korkuyorum. Orhan çok öfkeli. Nefret dolu. Acısını çıkarana kadar vazgeçmeyecek. Selim'e tekrar bir şey yapacak diye ben çok korkuyorum.
Gel bakayım sen. Gel.
Ben Selim'i kaybedemem.
Hiçbir şey yapamaz. Ben Selim'i korurum.